Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hediyelerime bakın, ne çok hediye geldi. Çocuklarım nasılsınız? Açsınız değil mi? Günaydın. Hepsi yeni kalktı, hepsi deli gibi aç. Sırayla doyuracağım sizi. Ya Angela, nasıl düştün her şeyden, tabureden? Tamam tamam, hepinizi besleyeceğim. Hepiniz gelin. Gel. Sen de gel köpekçik. Bakalım nelerimiz varmış. Al bakalım. Diğer çocuklar nerede? Al Angela, sana çikolata tatlım. <laughs> Deli gibi koştu. Sen nereden geldin? Bir dakika, çocukların karnı aç. Tom sen kalkabilirsin. Aç değilsin sen. Angela da doymuş.
Do bari do yo.
Köpekçik de doymuş.
Do bari do.
Aa, beraber şarkı söylüyorlar.
Do bari do yo.
O da ona müzik yapıyor.
Do bari do.
Domates, ananas. Hepinize şeker vereceğim bugün. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Peynir yiyin bol bol. Peynir çok sağlıklı. Muz var. Oo, bir sürü muz var. Kedicik doydu. Tavşan da doydu. Hepsi doydu.
Do bari do yo.
Afiyet olsun. Gel, sen neye bakacaksın öyle? Buna mı bakacaksın? Beraber bakalım hadi. Oo, uzaylılara bakın. Şunu bulmamız gerekiyormuş. Satürn'e benzeyen bir gezegen. İşte burada. Bakayım. Böyle pembemsi bir gezegen. Aa, nerede ki bu? Göremedim. Şunlar dünyaya biraz benziyor. Nerede bu gezegen? Aa, her yerde uzaylı var ama şu gezegeni bulamadım. Şu biraz yardımcı olsun bize. Aa, çok değişik bir gezegen var şurada bakın. İşte buldum sonunda. Biraz zor oldu. E ben bunu nasıl göreceğim?
Heh, bu da bu. Gözümden kaçıyordu az daha. İşte o da burada. Yanındaymış zaten. Bundan bir sürü var. Yine aynısından görmek istiyor. İşte burada. Şu gezegen de kırılmış. Kırık. Kırık gezegen. Bak o kırıktan istedi görmeyi. Bizim bu kadar incelediğimiz yeter. Sen daha devam edebilirsin. Sen daha izle, etrafa bak nasıl bakıyor. Her yere bakıyor. Ay bunları toplayalım. Topla topla. Gel topla. Pamuk şekerler. Bunları ekelim, yağmur da yağıyor. Belki daha hızlı büyürler. Hepsini buna dökeceğim. Bakalım ne çıkacak. Yağmur geri bitti. Bu kadar mıydı yağmur sadece? Ne istiyorsun sen? Anlamadım ben ne istediğini. Bunu istiyor. Tamam, yap o zaman. Yemek yapmak istiyormuş arkadaşlar. Yapabilir tabii ki. Bir dakika. Oo, bayağı ilerlemişler, gördünüz mü? Kaykay mı oynamak istiyorsun? Hadi gel beraber oynayalım. Ben de seviyorum o oyunu. Bak burada. Hadi bakalım. Oo. Hiçbir yere çarpmamamız lazım arkadaşlar. Aa, nasıl çarptık oraya? Fark etmedim bile çarptığımızı yahu. Şurada dikkat edelim. Eğil, eğil, eğil. Hop. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yol yapa yapa kaykayla kayıyor. Ben çok seviyorum. Ama dizlik ve kaskını takmamışsın. Böyle olmaz. Arkadaşlar bisiklete binerken, ka- kaykayla oynarken, paten yaparken dizliğinizi, kaskınızı takın lütfen. Çünkü çarptığınız zaman kafanız çok acır. Dizleriniz çok acır. Ay onu alamaz mıydım ya tüh. Aa, buradan nasıl geçecek? Mümkün değil oradan geçmem zaten.
Gittikçe zorlaşıyor, fark ettiniz mi? Son bir kalbim kaldı. Aa, bugün havuz oyununu oynayalım mı arkadaşlar? Ben çok özledim havuz oyununu. Yaşasın. Bayağı puan topladık. Kuş çekil önümüzden lütfen ya. Zaten zorla şey yapıyoruz. Alamaz mıydık onu tüh? Eyvah. Eyvah. Hadi alışverişe gidelim o zaman. Şu oyun parkına geçelim öncelikle. Ben seviyorum oyun parklarını. Hasta olursanız kullanacağız. Kart çıktı. Aa, kartlarımıza bakmadık. Bayağı çevirelim, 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 çevirelim. Dur, dur, dur. Peynir çıktı. Para çıktı. Kart çıktı. Bir tane de şu yapbozlu olana gidelim. Kart. Aa, sarı kek. Kek çıktı. Yine kart çıktı. Para çıktı. Aa, yıldız geldi. Şapka geldi. Deneyelim. <laughs> Çok yakıştı. Çok beğendim gerçekten. Bak daha sonra bu gelecekmiş. Çişi var. Geç hadi çişi. Bu da yıldız almış. Aferin size çocuklar. Hadi burayı temizle benim için. Gel tuvalete gel. O da sıkışmış. O da sıkışmış. Şu kartlarımıza bakalım bir. Oo, hepsi yeni. Gerçekten hepsi yeni. Şunlardan vardı zaten. Bunlar da yeni. Ne kadar güzel, hep yeni kartlar çıkıyor. Bunlar yeni değil, yeni sadece. Bunlardan vardı. Bu sarı karttan hiç yoktu bende. Aa, bunların hepsi yeni. Bunlardan vardı. Bakalım şimdi kitabımıza. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Aa, tamamladık bunu. Ne geldi? Bir ödül gelmiş olması lazım. Su balonu ödülü geldi. Oynayalım bugün bunu ya. Bu buraya. Bu buraya.
Buradan da kıyafet gelecek. Bakalım bakalım bakalım. Denizci şapkasıyla denizci kıyafeti geldi. Angela ve ayıcık. Buradan ne geliyor? Hmm, dekor geliyor. Herkesin de tuvaleti şiş kafası var. Gelin biraz oyun oynayalım ya. Çok uykusu var diyor. Tuvaleti de bozmuşlar. Hangisinin uykusu var? İkisinin de uykusu var. Eyvah. Sen uykun yeter. Para verdik. Yaşasın su balonu. Bakalım kimde patlayacak. Çok heyecanlı. <laughs> Köpek de patladı. At hadi at. Patlayacak sende yoksa at. Ay yine köpek de patladı. Ah zavallı köpek. At. Ay yine köpek de patladı. Bu oyun nasıldı ben bunu hatırlamıyorum. Oo. Tutsanız arkadaşınızı. Yere düştü zavallıcık. Bay bay dedi bir de onlara. Bir tane de şunu oynayalım hadi. üç, iki, bir başla. Hızlanıyor hızlanıyor haberiniz olsun. Bak bayağı hızlandı arkadaşlar. Allah, ilk elenen köpek oldu. Bakalım kim elenecek? Köpek bayağı erken elenmiş. Hiçbiri elenmedi. Sadece köpek elendi. Diğerlerinin de uykusu gelmiş. Gel seni de tuvalete götüreyim kuzucuğum. Sen de. Tom'u geri uyandıracağım arkadaşlar. Onunla oyun oynamak istiyorum çünkü.
Tom, temizlik mi yapmak istiyorsun? Ama benim daha güzel bir fikrim var, gel. Havuz zamanı. Hadi bakalım. Umarım biz kazanırız. Hayır hayır, kenara gitme, kenara gitme Tom. Dur şu kediyi eleyelim. Ay, ay o bizi eledi ya. Kedi bizi eledi resmen. Tekrar oynayacağım. Ay rakun aldı ya. Onu ben almak istiyordum ya. Şu ördeği alayım. Rakun çık artık şu havuzdan. Ay ay ay, ay köpek beni itiyor. Köpeği ben ittim. <gasps> Az daha çıkıyordum. Az daha ben eleniyordum. Gördünüz mü nasıl büyüdüm? Heh. Çok şükür ya. Sırada bu var. Rakunu elemek istiyorum. Eyvah. Aa, o aldı biberi. Ya onu ben alacaktım. O ördekleri aldıkça biraz biraz büyüyordu. Biber aldım, biber aldım. Ay ay çıkmak istemiyorum henüz. Eyvah. Köpek eledi beni. Eyvah. Son bir kere daha oynayacağım arkadaşlar. Bu sefer kazanmakta kararlıyım. Olamaz bu. <laughs> Üç kere kaybettim. Alışverişimizi de yapalım arkadaşlar. Yeter bugün çok yoruldu çocuklarım. Hep peynir çıkıyor ya. Sıkıldık peynirden. Çeksenize. Kart çıktı. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim Tom ve arkadaşlarıyla. Gerçekten güzel bir gün geçirdik. Hepsinin de uykusu geldi. Bir tek Tom uyanık. Tekrar görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz lütfen videoma bir like atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.